Herkese selam. Lider Faktoring'in iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek sonuçları geldi ve rakamlar ilk bakışta gerçekten de göz kamaştırıyor. Ama biz ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi manşetlerin arkasına, derine bakıyoruz. Çünkü asıl hikaye genelde orada gizlidir. Bakalım bu büyümenin altında neler yatıyor. İşte bu analiz boyunca peşine düşeceğimiz temel soru tam da bu. Lider Faktoring'in bu müthiş büyümesi arkasında ne gibi ödünleri, ne gibi gizli riskleri getiriyor? Şimdi bu sorunun cevabını adım adım arayalım. Haydi o zaman önce herkesin konuştuğu piyasanın dilindeki o büyük, etkileyici rakamlarla başlayalım. Yani iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında şirket kağıt üzerinde ne yapmış bir görelim. Bakın, ilk dokuz aylık toplam faaliyet geliri geçen senenin aynı dönemine göre tam yüzde altmış virgül yedi artmış. Rakamlarla konuşacak olursak gelirler iki nokta on altı milyar liradan üç nokta kırk yedi milyar liraya fırlamış durumda. Bu, ne yalan söyleyeyim, her yatırımcının dönüp bakacağı türden bir büyüme. Muazzam. Ee, sadece gelirler mi? Hayır. Net kar da gayet güçlü. Orada da yüzde kırk dört virgül birlik bir büyüme var. Geçen yılki dört yüz elli yedi milyon liradan bu yıl altı yüz elli sekiz milyon liraya ulaşılmış. Yani manşetlere bakınca ne diyoruz? Harika. Hem ciro hem kar adeta uçuyor. Peki bu roketin yakıtı nereden geliyor? Çok basit. Şirket ana işini, yani factoring portföyünü, alacak defterini inanılmaz agresif bir şekilde büyütüyor. Daha fazla müşteri, daha fazla finanse edilen alacak ve tabii ki daha fazla gelir. Denklem bu kadar net. Evet, şimdiye kadar her şey yolunda görünüyor ama bir analist olarak bizim işimiz tam da burada başlıyor. Bu etkileyici büyüme ne kadar sağlıklı, daha kaliteli kazançlara dönüşüyor mu, yoksa yoksa karlılık üzerinde bir baskı mı var? Hadi marjlara bir göz atalım.
Ve işte hikayedeki ilk pürüzü burada görüyoruz. Brüt kar marjı. Bakın, tam beş yüz yirmi baz puanlık çok ciddi bir daralma var. Bu ne demek biliyor musunuz? Şirket yarattığı her yüz liralık gelirden geçen seneye kıyasla artık daha az kar ediyor demek. Bu hiç de küçümsenecek bir düşüş değil.
İyi de neden? Marjlar niye eriyor? Cevap aslında çok net. Finansman giderleri. Bakın, gelirler yüzde altmış nokta yedi artarken bu işi yapmak için katlandıkları finansman maliyetleri yüzde yetmiş üç artmış. Yani para kazanmak için harcadıkları para, kazandıkları paradan daha hızlı artıyor. Bu da doğal olarak kar marjını ezip geçiyor. Tamam, marjların neden düştüğünü anladık. Şimdi bir katman daha derine inelim ve şirketin bu büyümeyi nasıl sağladığını, operasyonel olarak neler olduğunu ve bu maliyetlerin neden bu kadar arttığını anlamaya çalışalım.
Ve işte burası bence hikayenin en can alıcı noktası. Bakın, toplam alacaklar, yani şirketin iş hacmi yılbaşından bu yana yüzde elli iki büyümüş. Gayet iyi. Ama, ama sorunlu, yani takibe düşen alacaklar ne kadar büyümüş biliyor musunuz? Tam yüz yüz on yedi. Toplam iş hacminin iki katından daha hızlı. Bu, finansal tablolarda görebileceğiniz en net, en parlak kırmızı bayraklardan biridir. Yani bunun Türkçesi ne? Çok basit. Bu veriler bize diyor ki şirket o manşetlerdeki büyümeyi yakalamak için belli ki risk yönetimi standartlarından biraz ödün vermiş, hızlı büyümek için daha riskli müşterilere de kapısını açmış, bu da sorunlu alacaklarda bir patlamaya yol açmış.
Ve şimdi geldik işin en temeline. Binanın temelleri ne kadar sağlam ona bakmaya. Raporlanan o güzel karların arkasında kasaya giren gerçek bir nakit var mı? Bilanço ve nakit akışı bize ne söylüyor?
Bilanço bize çok net bir mesaj veriyor. Bu büyüme öz kaynaktan ziyade borçla finanse ediliyor. Toplam borçlar yüzde elli beş artarken öz kaynaklar sadece yüzde otuz altı artmış. Bu sadece finansal kaldıracın, yani riskin arttığı anlamına gelmiyor, aynı zamanda şirketin çarkları döndürmek için dış kaynaklara ne kadar bağımlı hale geldiğini de gösteriyor. Ve işte karşınızda tablodaki en kritik, en şok edici rakam. Faaliyetlerden nakit akışı. Eksi yedi nokta sekiz milyar lira. Evet, yanlış duymadınız. Şirket kağıt üzerinde altı yüz elli sekiz milyon lira net kar açıklarken operasyonlarından tam yedi nokta sekiz milyar lira nakit kaybediyor. Bu, kelimenin tam anlamıyla sürdürülebilir bir durum değil. Şimdi şu ana kadar topladığımız tüm bu parçaları birleştirelim ve manşetlerden kolay kolay anlaşılamayacak olan asıl gerçeği, yani gizli hikayeyi ortaya çıkaralım. Bu parçaları birleştirdiğimizde ne görüyoruz? Peki, kâr eden bir şirket nasıl olur da bu kadar devasa bir nakit yakar? Cevap, muhasebenin kendisinde gizli. Tahakkuk esası dediğimiz bir şey var. Yani şirket alacakları finanse ettiğinde o parayı henüz kasasına koymamış olsa bile gelir olarak kaydediyor. E portföyde bu kadar hızlı büyüyünce kasadan çıkan para giren paradan fersah fersah fazla oluyor. İşte bütün mesele bu.
Ve işte bu tüm hikayeyi harika bir şekilde özetliyor. Elimizde iki temel gizli bulgu var. Birincisi, kar ile nakit arasında devasa bir kopukluk var ve bu da şirketi operasyonlarını sürdürmek için sürekli yeni borç bulmaya mahkum ediyor. İkincisi, kredi kalitesi açıkça alarm veriyor ve bu gelecekteki karlar üzerinde çok ciddi bir risk oluşturuyor. Peki gelecek ne getirecek? Şirket yönetimi bize resmi bir beklenti sunmuyor ama aslında buna gerek de yok. Finansal tablolar bize yol haritasını zaten çiziyor.
Yönetimden bir yönlendirme olmasa bile veriler bizim için konuşuyor. Önümüzdeki en büyük iki zorluk çok net. Birincisi, artan faiz ortamında borçlanma maliyetlerinin yükselmeye devam etmesi. İkincisi ise hızla büyüyen o sorunlu alacakların bilançoya zarar olarak yazılmaya başlaması. Tüm bu analizi toparlayacak olursak, ortaya çıkan tabloyu ve ileriye dönük olarak özellikle nelere dikkat etmemiz gerektiğini şimdi özetleyelim. Bu analizden çıkarmanız gereken en önemli iki soru bunlar. Gelecek çeyrekte sorunlu alacakların büyüme hızının yavaşlayıp yavaşlamadığını ve şirketin bu devasa nakit yakımını finanse etmek için borç bulmaya devam edip edemediğini çok ama çok yakından izlemeliyiz. Hikayenin nereye gideceğini bize bu iki metrik söyleyecek. Ve analizimizi sizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Manşetlerdeki bu baş döndürücü büyüme, şirketi sürdürülemez bir yola ve tehlikeli bir viraja mı sokuyor? Cevabı zaman ve tabii ki gelecek çeyrek rakamları verecek. Bizimle birlikte olduğunuz için teşekkürler.